Merhaba arkadaşlar. Ben Altıneller Okullarından coğrafya öğretmeni Ümit Vuranay. Bugünkü dersimizde doğal afetler konusunu ele alacağız. Doğal afetler kendi içerisinde dörde ayrılır. Klimatolojik, atmosfer kökenli doğal afetler. Bunlar fırtına, tayfun, sel, taşkın, kuraklık, çölleşme, yıldırım gibi. Jeomorfolojik kökenli kütle, doğal afetler, heyelan, çığ, toprak kayması gibi. Dünya dışından kaynaklanan afetler, hipernova ve meteor çarpması ve jeolojik kökenli doğal afetler, volkanizma, deprem, tsunami yer almaktadır. İlk olarak depremler. Depremler genel olarak levha hareketleri çevresinde, kırıklı alanlarda fay hatlarının gerilme, sıkışma ve bükülmesiyle oluşmaktadır. Yeryüzünde levha sınırlarıyla depremler, volkanizma, tsunami, sıcak su kaynakları, genç araziler, volkanik araziler, jeotermal alanlar, gayzer alanları paralellik göstermektedir. Dünya üzerinde deprem kuşağının yoğun olduğu alanlar Pasifik deprem kuşağı, yani Büyük Okyanus çevresi diye adlandırdığımız Japonya, Amerika Birleşik Devletleri, Endonezya çevresini kapsar. Alp Himalaya deprem kuşağı Türkiye, İran, Yunanistan, İsviçre çevresini kapsar. Atlas Okyanusu kuşağı ise İzlanda ve çevresini kapsamaktadır. Dünyada deprem riskinin az olduğu alanlar yaşlı kara kütleleri, eski kıta çekirdekleri, masifler yani yaşlı araziler, eski jeolojik devirde oluşmuş arazilerdir. Yani buralar Kanada, Brezilya, Arabistan, İskandinavya Yarımadası, Sibirya çevresi olarak ele alınmaktadır. Ülkemizde deprem kuşakları yönünden ülkemiz genç oluşumlu olduğu için Alp Himalaya deprem kuşağı üzerinde yer almaktadır. Aynı zamanda kuzeyde Avrasya levhası, güneyde ise Afrika ve Avrupa levhaları arasında sıkıştırılmaktadır. Ülkemizde üç önemli fay hattı vardır. Kuzey Anadolu deprem kuşağı. Ülkemizde Saros Körfezi'nden başlayıp Marmara Denizi, İstanbul, Bolu, Merzifon, Muş ve Van'a kadar uzanır. Batı Anadolu deprem kuşağı ise Ege bölgesinde ve Göller Yöresi diye adlandırdığımız alanda etkilidir. Doğu Anadolu deprem kuşağı ise Hatay'dan başlar ve ülkemizde Malatya, Elazığ diye adlandırdığımız alandan geçer. Haritada da Kuzey Anadolu fayı Saros Körfezi'nden başlayıp İstanbul, Bolu, Çankırı, Tokat, Amasya çevresinden, Batı Anadolu fayı Ege bölgesi ve Göller Yöresi çevresini, Doğu Anadolu fayı ise dediğimiz gibi Hatay'dan başlayıp Malatya, Elazığ, Adıyaman çevresinde yer almaktadır.
Ülkemizde deprem riskinin az olduğu alanlar ise Yıldız Dağları, Trakya çevresi, Karadeniz'in özellikle Doğu Karadeniz kıyı kesimleri, Mardin, Urfa, Diyarbakır çevresi, Konya, Karaman ve Anamur çevreleri ülkemizde deprem riskinin az olduğu alanlardır. Depremin doğa, insan ve yapılar üzerindeki etkilerine bakacak olursak, can ve mal kaybı artar, ulaşım aksar, yangınlar çıkar, kütle hareketleri dediğimiz heyelan alanları oluşur, kıyı şeridi yer değiştirir, sağlık hizmetleri yetersiz kalır. Depremden önce alınması gereken önlemler, deprem tahmin istasyonlarının kurulması, halkın deprem konusunda eğitilmesi, evdeki eşyaların sabitlenmesi, acil durum çantasının bulundurulmasıdır. Deprem sırasında ise tatbikat sırasında öğrenilen, öğrenilenlerin uygulanması, panik yapılmaması, devrilebilecek eşyalardan uzak durulması, çıkışa yakın yerlerde ise dışarıya çıkılmasıdır. Deprem sonrası yapılması gerekenler sakin olunmalı, çevremize zarar gören insanlara yardım edilmeli, çevreye dökülen tehlikeli maddeler temizlenmeli, gaz ve su vanaları kapatılmalıdır. Bir diğer doğal afetimiz tsunami. Okyanus altında meydana gelen büyük depremler ve volkanik patlamalar sonucu oluşan dev dalgalardır. Tsunami genel anlamda okyanus tabanında, özellikle büyük okyanus çevresinde görülmektedir. Japonya, Endonezya, Amerika Birleşik Devletleri tsunami'nin en yoğun olduğu alanlardır. Ülkemizde ise okyanusa kıyısı olmadığı için tsunami görülme alanı azdır. Sel ve taşkınlar. Sağanak yağmurlar, ani kar erimeleri ve bitki örtüsünün tahribiyle sel ve taşkınlar oluşmaktadır. Ülkemizde özellikle İç Anadolu çevresinde sağanak yağışlarda, Karadeniz bölgesinde aşırı yağışlar sonucunda seller artmaktadır. Ülkemizde sel ve taşkınların en önemli nedenlerinden biri bitki örtüsünün tahrip edilmesi, kıyı kesimlerinin aşırı yağışlanması, akarsu ve dere yataklarının ıslah edilmesi, edilmeli ve buralarda yine erken uyarı sistemleriyle kurulmalıdır. Kuraklık, herhangi bir mevsim ve zaman diliminde yağış miktarındaki azalmadan dolayı meydana gelen olaya kuraklık denir. Türkiye'de kuraklık İç Anadolu çevresinde, Tuz Gölü çevresinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde şiddetlidir. Uzun süreli kuraklığın sonuçları: savaşların çıkması, büyük medeniyetlerin yok olması, büyük göçlerin yaşanması, hidrolojik dengenin bozulması, ekosistemlerin bozulması, salgın hastalıkların görülmesi, bitki ve su kaynaklarının azalması, insan ve hayvanların ölmesidir. Dünya haritasında çöl alanları gösterilmiştir. Buralarda kuraklık şiddeti fazladır.
Erozyon. Erozyon toprak kaybı demektir. Bitki örtüsünün yok edilmesi sonucu toprağın koruyucu tabakası yok olur. Buna bağlı olarak su ve rüzgarın etkisiyle toprak süpürülerek başka yere taşınır. Bu olaya erozyon denir. Ülkemizde erozyon en fazla bitki örtüsünün seyrek olduğu İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülmektedir. Erozyonun nedenleri tarlaların eğim yönünde sürülmesi, orman yangınları, düzensiz ve sağanak yağışlar, arazinin eğimli ve engebeli olması, bitki örtüsünün cılız olması, hayvanların ormanlarda otlatılması, anız örtüsünün yakılması, meraların aşırı ve erken otlatılması yer alır. Erozyonu önleme çalışmaları, ağaçlandırma çalışmaları yapılmalı, ormanlar korunmalı, meralar ıslah edilmeli, tarım alanları eğime dik sürülmeli, tarım alanları taraçalandırılmalı, nadas tarımı terk edilmeli, nadas tarımı yerine nöbetleşe ekim yapılmalı, ormanlarda hayvanların otlatılmaması gerekir. Ülkemizde rüzgar erozyonunun en yoğun olduğu alanlar İç Anadolu çevresi, Tuz Gölü çevresi ve Konya Karaman çevreleri ve Güneydoğu Anadolu çevresi en önemli alanlardır. Aynı zamanda Iğdır çevresi ve Ergene Havzası da ülkemizde rüzgar erozyonunun yoğun olduğu yerlerdir. Kütle hareketleri, özellikle heyelan. Yer kabuğunun bir bölümü üzerinde taş, toprak ve bitki tabakası ile birlikte dikey doğrultuda yer değiştirmesine heyelan denir. Eğimli yamaçlarda çeşitli faktörlerin etkisiyle toprağın bir bölümünün erimiş lav gibi yamaç boyunca yer değiştirmesine toprak kayması denir. Heyelanın nedenlerine bakacak olursak, heyelan genellikle aşırı yağışlar sonucunda eğimli arazilerde ve bu tabakayı harekete geçirecek bir titreşim sonucunda yol, tünel çalışmaları, deprem gibi unsurlar sonucunda ve kirli tabakalar üzerinde yoğun bir şekilde gelişir. Ülkemizde heyelanlar en fazla Karadeniz bölgesinde görülmektedir ve aynı zamanda en fazla ilkbahar aylarında görülür. Bunun nedeni ise kar erimeleri olarak adlandırılmaktadır. Heyelandan korunma yolları. Heyelanı önlemek zordur. Ancak can ve mal kaybını en aza indirebiliriz. Bunun bir şekilde su kanalları açılarak suyun akışını kolaylaştırmak, insanların yerleşim alanlarını heyelan tehlikesi alanından farklı bir yere kurmak, yamaç dengesini bozan inşaat, yol, tünel çalışmalarına engel olmak, yamaç eğimine dik istinat duvarları örülmesi heyelandan korunma yollarının başlıcaları olarak ele alınmaktadır.
Çığ. Çığ, kar kütlelerinin yamaçtan aşağıya doğru kütleler halinde hareket etmesidir. Kar kütlelerini harekete geçiren etmenler ise patlama, gürültü ve titreşimlerdir. Dağlık eğimli arazilerde kar tabakasının ufalanmasıdır. Buralarda yine dağda oluşabilecek bir titreşim, yine yol, tünel çalışmaları, güçlü bir patlama yer almaktadır. En fazla Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de görülmektedir çığ olayı. Volkanik patlamalar. Yeryüzünde aktif volkanların bulunduğu ülkelerde volkanik püskürmelerden sonra dışarıya çıkan lav, volkan külü, katı ve sıvı maddeler canlı yaşam üzerinde olumsuz etki yaratır. Volkanik patlama sonucu atmosfere salınan bol miktarda kül ve zararlı gazlar hava trafiğini etkilemektedir. Aynı zamanda nefes darlığına da neden olmaktadır. Volkanik patlamalar dünya üzerinde özellikle Pasifik deprem kuşağı, Pasifik ateş kuşağı diye adlandırılan Japonya, Endonezya, Amerika Birleşik Devletleri çevresinde, daha sonra Atlas Okyanusu çevresinde İzlanda ve Akdeniz Havzası'nda İtalya'da yoğun bir şekilde görülmektedir. Volkanların en önemli özelliği olmadık zamanda hızlı ve aniden gerçekleşmeleridir. Gerekli tedbirler alındığında zarar en aza indirilebilir. Ülkemizde aktif volkanik dağ yoktur. Bu nedenle volkanik patlama riski görülmez. Volkanik alanlar aynı zamanda tehlikeli olmasına rağmen maden çeşidinin fazla olması ve tarım alanlarının verimli olmasından kaynaklı olarak insanların yoğun olarak yaşadığı yerler olarak adlandırılır. Tropikal siklonlar, fırtına, kasırga, hortum. Kasırga, hurricane, hortum ya da aynı meteorolojik olayı anlatmakta kullanılan sözcüklere şiddetli rüzgar ya da fırtına denir. Bunlar genellikle ekvatoral kuşakta sıfır ile otuz derece enlemleri çevresinde ani basınç değişimleri sonucu oluşmaktadır. Burada etkili olan unsur tropikal alçak basınç alanıdır. Hızları saati üç yüz kilometreye kadar ulaşabilmektedir. Kıtaların genellikle alize rüzgarları çevresinde etkili olan tropikal fırtınalarda Meksika Körfezi çevresinde kasırgalar, Güneydoğu Asya'da tayfun, hortum gibi alanlar etkilidir. Kara ile temas ettiklerinde hızları genel olarak azalmaktadır. Evet, dünya üzerinde etkili olan tropikal fırtınalara baktığımızda Meksika Körfezi çevresinde kasırgalar ve Güneydoğu Asya çevresinde siklon, tayfun gibi yerel isimlerde bulunmaktadır. Ülkemiz tropikal kuşakta bulunmadığı için tropikal fırtınalardan görülme ihtimali çok düşüktür.
Şiddetli rüzgarlar ve fırtınaların sonuçları. Deniz seviyesinin yükselmesiyle su baskınlarının oluşması, can ve mal kaybının yaşanması, ekosistemlerin zarar görmesi, beşeri faaliyetlerin aksaması, sağanak yağışlara yol açması, biyoçeşitliliğin azalması, göç olaylarının yaşanması olarak ele alınmaktadır. Doğal afetlerle ilgili sorulara bakacak olursak, ilk olarak doğal afetler oluşumlarına göre sınıflandırılmaktadır. Bunlar klimatolojik kökenli, jeolojik ve jeomorfolojik kökenli, hidrolojik kökenli ve biyolojik kökenli olmak üzere ayrılır. Aşağıdakilerden hangisi jeolojik ve jeomorfolojik kökenli bir doğal afet değildir? Bunlar içerisinde deprem, tsunami, heyelan, volkanik patlama, jeolojik ve jeomorfolojik kökenliyken çığ ise genellikle klimatolojik kökenli olarak ele alınır. Dünya üzerinde aktif deprem sahaları levha sınırlarına paralellik gösterir. Buna göre yukarıdaki haritada taralı alanların hangisinde deprem riski daha azdır? Burada bir numaralı ve iki numaralı alan Pasifik deprem kuşağı üzerinde bir numaralı alan Amerika Birleşik Devletleri'ni, iki numaralı alan Şili çevresini göstermekte. dört ve beş numaralı alanlar Alp Himalaya deprem kuşağı üzerinde dört numaralı yer Çin Hindistan çevresini, beş numaralı alan ise Endonezya çevresini göstermektedir. Ancak üç numaralı alan Arap Yarımadası dünyada deprem riskinin az olduğu yerler olarak bilinmektedir. Türkiye aktif fay hatları üzerinde olan bir ülkedir. Bu sebeple gerek geçmişte gerekse günümüzde bu tür doğal afetler meydana gelmektedir. Buna göre verilen Türkiye haritası üzerinde işaretli yerlerin hangisinde deprem riski yüksektir? Burada bir numaralı yer Mardin çevresi depremin az olduğu alanı göstermektedir. üç numaralı yer Taşeli Platosu çevresi yine depremin az olduğu alanlardır. dört numaralı yer Zonguldak Karabük çevresi yine depremin az olduğu alanlar. beş numaralı yer birinci jeolojik zamanda oluşan Yıldız Dağlar çevresi depremin az olduğu alanlardır. Ancak iki numaralı yer olan Adıyaman, Malatya çevresi ülkemizde depremin fazla olduğu alanlardır. Bir bölgenin belirli bir sürede yüzey sularının altında kalması olayına sel adı verilir. Bu genellikle bir akarsuyun akış gösterdiği yatağından çıkıp çevresine su baskını yapmasıyla gerçekleşir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi selin oluşma nedenlerinden biri olamaz?
Evet. Uzun süreli ve kuvvetli sağanakların olması, geçirimsiz toprakların olması, ani kar erimelerinin olması, bitki örtüsünün tahrip olması selin oluşma nedenlerinden biridir. Ancak akarsulara barajlar yapılması genel olarak selin azalmasına etki eder. Kuraklık dünyanın önemli sorunlarından biridir. Yağış değerlerinin çok düşmesi ve buharlaşmanın normalin üzerinde olması ile kuraklık yaşanmaktadır. Bu durum takibinde bazı sorunlar getirir. Aşağıda verilenlerden hangisi kuraklık sonucunda ortaya çıkacak olumsuz durumlardan değildir? Kuraklık sonucunda enerji üretiminde azalmalar meydana gelir, tarımsal üretim düşer, baraj sularında eksilmeler meydana gelir, açlık ve kıtlıkta artışlar olur. Ancak bitki ve hayvan türlerinde artışlar demiş. Burada bitki ve hayvan türlerinde azalmalar meydana gelmektedir. Bugünkü dersimizde doğal afetler konusunu ele aldık. YouTube kanalımız olan Altıneller T V'ye abone olmayı unutmayalım.